As is never fails. I stuck around. I did listen to it.
Dikkat! Bu video çok çok saçma sapan espriler ve birazcık da küfür içermektedir. Lütfen bu saçma esprilerden rahatsız oluyorsanız lütfen bu videoyu kapatınız. Teşekkür ederiz. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün yanımda Erenciğim var.
Evet, ben Ultragamer Eren'im. Berkay abi bana abone sat.
Olmaz.
Berkay bana paramı verdi, dört yüz bin liraya öyle geldim.
<laughs> Neyse. Şey, bugün Unturned PEI Survival. Ya kanalda çok fazla Unturned olur da.
Antep kanalı yapın bence kanalı.
Sus be. Bir dakika, neredeydim?
Frozen Ge-
Neredeydik? Ee, e, çok güzel bir yerde başlamışım cidden.
Fen Farm'dayız.
Hayır lan. Ee, en iyi loot yapılacak yer bura.
Fenwood Farm'dayız.
Başlangıçta en iyi e, başlangıçta lan, başlangıçta gel, gelinmesi gereken Eren siktir git videomdan.
Bodur. Hayır. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Sana kalem sokarım.
Tamam. Sustum. Ha işte benim kanalıma da abone olun ama bana
We are we. Daha bu sana kanal yok.
kanalı açınca açıklama linkini koyarsın.
Bu mal. Koymam.
Koyarsın lan.
Üşenirim ben.
Olsun, üşenmez. Yiğit'e söylerim, Yiğit koyar.
Yiğit mal.
Evet, ben bu arada Berkay'dan büyüğüm arkadaşlar. Ama bana abi demiyor. Yiğit'e diyor ama.
Yo, Yiğit'e de demiyorum.
Yiğit videosunda şey dediydi. Berkay, ben Berkay'dan büyüğüm. Berkay bana arada sırada abi diyor dediydi. Dediydi.
Yuh. Yiğit'le görüşeceğim ben ha.
Ciddi diyorum, öyle dedi videosunda.
Videolarını izlerim ben onun.
Aa, pantolon çıktı. Don çıktı, al donu.
E, yiyeceğim.
Don in the house.
İşçiyim ben. Aa, Eren amele olduk.
Kanki tepede bir şey vardı rafları.
Aman boşver. Anam kim? Benim de silahım yok.
Canavar çıktı.
Allah maz dünyaya bir şeyler olmuş galiba. Ama galiba olmamış da olabilir.
Dünyayı tecavüz etmişler.
Ama etmemiş de olabilirler.
Kanki buraya da şey yapak mı? Seyyar ara ev.
İşte ben geçen videoda yapıyorum ya, ondan yapacağım.
Değil mi?
Hı? Yaparım mı?
Dalacağım mı şimdi şuna?
Ama dalabilirsem. Bak sana dalıyorum.
Anlamadım.
Combur cemaat gireceğim şimdi sana.
Ya o e, espri yaptı, dislike atın dermişim.
<laughs>
Atmayın atmayın. Bilici bir çocuk.
Saçım yumuşak benim.
Saçım şekil.
<laughs> Önümden çek.
Önümde çekil.
Çekilsene ha, çekildi.
Arif çekilmedi. Kırdın lan. Kol.
Oha, o çocuk.
Tabanca çıktı.
Ana tabanca çıktı ama şimdi kullanmayacağım.
Aynen, çok ses çıkarıyor.
Oha, oğlum tabanca direkt telif yemeyelim.
Niye?
Şey diyordu ya mı?
N P mi?
Aynen o diyordu.
Olsun hangi tabanca demek millet hakkımız.
Aynen.
Milletçe da milletçe tabanca diyoruz.
Burası özgür bir ülke. Aynen. Sağ sol sağ sol girdim böyle.
Aa şey binokular çıktı.
E, boş ver.
Boktan bir dürbün yapılıyor onda. Ama balta gördüm. Balta gördüm.
Balta in the raw.
Hayır, balta indi itfaiye.
İtfaiyeci olmasın. İtfaiye. Hayır, itfaiyeci demelerine çok gıcık oluyor. İtfaiyeci mi satıyor? İtfaiye mi satıyorlar?
<laughs> Aynen ha. Neyse içeride ne buldum.
on beş liraya itfaiye satılır.
<laughs> İyiymiş.
İçeride de dangalak çıktı.
Neyse tek bunu alacağım zaten.
Kanki bir adam varmış ölmüş.
Eren siktir git videomdan.
Küfür yok. Küçük izleyenlerimiz var evlat. Gerçi biz de küçüğüz de.
Aa polis.
Yani ben yirmi ben yirmi iki yaşındayım ama göstermiyorum.
Memur bey dünyaya ne oldu? Siz de mi mal oldunuz? <laughs> Çocuk mal.
Berkay de on dokuz yaşında.
Ay, artık polisim ben. M L G polisiyim.
Abi sakallı polis çok şekil oldu. Aa zırh.
Hadi. Aha. Ve.
Zırh. Iron zırh kanki.
Oha.
Kanki o ne lan?
Oha.
Gece görüş şeysisi.
Gece görüş. Ne? Kapat.
Bok gibi gösteriyor.
Yok aslında güzel gösteriyor da.
Aa kanka blueprint çıktı.
Göstermiyor.
Full polis mi olacak?
Anne polis olacağım. Anne ben polis olacağım.
Kanka blueprint çıktı.
Blueprint ne demek?
Abi bence e, şey kullanmadıklarını yine de al.
Tamam.
Yatak yaparsın. Parçalayıp böyle paramparça geliyorlar, sonra yatak yapıyorlar.
Oha. De- demek ki yatak böyle yapılıyormuş. Beyler siz yatak yapmayın.
Evet. Kıyafetleri, kıyafetlere şiddet uyguluyorlar.
Aynen artı on sekiz.
Onlar da bir insan der. Kanki video inşallah kaydediyordur. Aa adam zıplayarak geliyor, gel beni öldür diye. Ana çekiç çıktı.
Çekiç.
Çekiççi misin oğlum sen? Çekiççi gençlik.
Azgın gençlik falan böyle.
Iy, üstü leş gibi olmuş.
Bari bir duş al mal.
Eşin yıkamıyor mu lan kıyafetlerini?
<laughs> Belki fakirdir.
Abi Android'de şöyle bir saçmalık var. Hiç kız zombi yok.
Yo, normalde vardır da hani zombi oldukları için saçları yok. Her şey saçlar almış.
Herkel kalmış. Kayun'un Kayun'un gazabına uğramışlar kanki.
<laughs> Aynen. Direkt gittim hastalığı Kayu yapmış böyle.
Kayu X-Men aslında. X-Men de kel değil mi?
Ah. Kayu Minati confirmed.
Evet, an, ekmek konfirmatı şey yapsana. Ekmek minati.
Bir dakika onu videonun şeylerinde yapacağım. Ortalarında böyle yeni başladık videoda.
Tamam. Gel. Heykel imana gel.
Ay Johnny Sins confirmed.
Çöp konfirmatı.
Benzinci confirmed.
Gaz konfirmatı.
Yemek confirmed.
Abi niye biz her şeyin konfirmatını buluyoruz? Iy.
Sen başlattın.
Aynen. Kanki çikolata bar çıktı.
Aa merhaba zombi kardeş.
Abi dolapları açsana.
Seni Kayu mu ısırdı?
Abi durup dururken dolapları açsana, çok şekil.
Aynen. Ama ben yapmayacağım. Va- vakit nakittir.
O ne lan? Grape juice.
Vakit nakittir ama artık nakite ihtiyacım yok.
Abi oyunda güzel eskiden şeyde bozuk yiyecekler falan çıkıyordu. Hala çıkıyor mu bilmiyorum da daha az çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor.
Eskiden domateslerin neredeyse hep şey çıkıyordu.
Tamam.
Kendi yetiştirdiklerin dışında. Bozuk çıkıyordu.
Neyse o çıkarsın.
Bozuyorlar, tamir eden de olmuyor.
Elektriği yok ama böyle. Oh esiyor.
Kanka bütün dolapları açsana.
Yok esiyor kanka, bu yeter.
Bütün dolapları açsana.
Bu çok üşürüz lan. Hasta olmayalım.
Espri yapıyor ya. Kanka yerde başka bir şeye benzeyen bir şeyler var.
Başka bir şeye benzeyen bir şeyler.
Ne?
Olmaz. Olmaz.
Muta mutant şey onlar.
Demek. Aynen.
Hayır mutant <laughs> yangın musluğu.
Bunlar... Oha! Üstünde şeyler var. Yanlış anlamayın gençler. Biz bunları şey diyoruz.
Orange truck. Aa, portakal kamyon çıktı.
Eren. Bunu sana son kez söylüyorum. Siktir git videomdan.
Hayır. Bana ne? Abi bazılarına girmiyor.
Gideceğim de şimdi bir peşimden.
Fa farmasiye girsene. Oraya girdik mi?
Oğlum bu Grossa'dan deli gibi yemek çıkıyor lan. Ne diyorsun, gireceğim.
Gross, gross atıyorlarmış. Ya. Vurma bana, bana vuruyor. Küçücük çocuktan dayak yiyorum aslında. Ben yirmi iki yaşındayım, o on dokuz yaşında. Unutmayın beyler bunu.
Şimdi Eren'e kalem girecek.
Aa, kanki benzinciden şey aldın mı?
No! İçerisine baktım ya.
Benzin
Oğlum malsın, içine baktım ya. Yoktu.
benzin dalga dümeni. Benzin dalga dümeni.
Eren bir daha videoma gelme lütfen.
Gelirim. Bana ne? Bir daha değil.
Saat kaç?
Kanki bir saatimiz vardı.
Hani yirmi dakikamız var.
Ne?
yirmi dakika.
Saat kırk mı geçiyor? Tek açmış saat.
<laughs>
Abi kırk dakika boyunca boş yere mi oyalandık biz? Video kaç dakika olmuş?
Bakmadım. Bilmem bakmadım.
Abi Orange Rice çıktı.
Bana.
Enerjiymiş. Enerji şişe yapmışlar. Kola. Hii, reklam yaptım.
Oha! Oha!
Kokonat çıktı lan. <laughs> Acun Ilıcalı'ya selamlar diyormuşum. Buranın sesini kesersin artık. Nasıl olsa pro editçisin.
Aynen öyle. Ben emelciyim.
M L G. M L G.
Mal. Sen malsın.
Headshot.
Sen de malsın. Bu da mal.
Best. Kanka üç yüz altmış no scope atsana. <laughs> Ağzına ölüyor lan. Lan niye vurmuyor?
Ana git.
Oyun bug'a girdi.
Mouse'um. Mouse gitti. Mouse gitti. Eren şunun pilini çıkartak. Eren şunun pilini çıkartak.
Kanka kaç sen kaç.
Kaçıyorum.
Kanka elbet yorulacaksın. Lan bunun dalga dümeni nerede? On.
Kaçıyorum Eren, çabuk ol.
On.
Kanki pins. Ben kaçayım, sen pins ak.
Yanlış yaptın. Çıkart bak. Sen malsın. Yanlış da.
Kanki tamam oldu.
Hayır olmadı.
Kaç kaç. Oldu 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 oldu. Dal dal dal.
Tam.
Nereden geliyor dal dedim ben.
Gitti amk.
Gitti lan.
Yer harika.
Adamı fake attım.
Gitti.
Adam şu an efkarlanıp denize bakıyor. Niye o adamı yiyemedim diye.
Aynen. Arkasından taciz edeceğim şimdi ona.
Sen bizi mi kovalıyordun lan?
Sen kimin boşundan yararlanıyorsun lan göt?
Oha tek attım.
Daha önce de vurmuştum yani. Bak böyle denizin karşısına geç. Ben o zaman neden
O adamın çükünü istiyorum ben.
yemedim? Evet, videodan şimdi gerçekten.
Tamam yirmi dakika kaldı, gideceğim birazdan. Bana abone satmayı unutma ya. Ben parasını veririm.
Çocuk ticaret peşinde amk.
Şaka diyor. O ne lan?
Ay uzun.
Hayır hayır yazı çıktı az önce.
Oğlum ışıkları açıp kapatabiliyorum. Gerizekalı.
Abi oyun çok gelişti. Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Ama şey mi gerekiyor?
Evet Eren şey sen git şey yala.
Hayır. Jeneratör. Jeneratör mü yapayım kanka?
Aynen. Ve çarpılırsın.
Hop! Aa, ulan iki tane öldürmüş dedim. Bir tane öldürmüş. Farmasi.
İlla çağıracağım sizden. Siz malsınız. Ben mallardan ilaç çalıyorum.
Lan eczacıların saldırısına uğruyoruz kanka.
<laughs> Aynen.
Eczacı, eczacılar çok şiddetli insanlar.
Ez Bir dakika. Şu an tamamen kamu spotu.
Tamam.
Ece, eczacılar tacizcidir. Tamam.
Eczacılar <laughs> şiddetli. Eczacılar aslında IŞİD'den geliyor beyler.
Oha. Yuh.
Zışit. O shit.
Oh shit.
<laughs> Abi Allah belanı, vitamin. Vitaminler çıktı kanka. Dressing.
Oha giysi çıktı kanka. Böyle sarmışlar şeye giysi.
Yok ne giysi oğlum, battaniye o. Mutant, mutant battaniye.
Oha medkit var.
Abi o şey manyak bir şey.
O surgery kit çıktı.
Blood
Surgery kit.
Sütür gitmiş.
Evet. Surgery kit. Eğer lütfen surgery kit.
Ya.
<laughs>
Sütüre çıktı sütüre.
Videonun başına şey koyacağım. Dikkat! Bu video kesinlikle küfür ve saçma sapan espriler içermektedir.
Açıklamaya yaz.
Hayır lan, videonun başına koyacağım.
Ee, arkadaşım Eren de bugün Unturned'da çıldırdık. Ee, onun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Çünkü biz emelciyiz. O daha onun, senin kanalın yok.
Daha kanki Yiğit'i açtıracağım, ben açamıyorum kanalı.
Çünkü sen malsın.
Hayır ben mal değilim, ben çok zekiyim.
Sen malsın.
Kanalıma da Ultra Gamer Eren yetmiş iki olacak beyler.
Eren şu baltayla sana şöyle bir tane vurasım var ama.
Niye? Ultra Gamer.
Diğer Berkaycığım baltayı alabilir miyim?
Abi uğladım lan.
Oha çocuk kurt çıktı gençler, kaçın.
Evet ben kurdum. Kurt. Kurt.
Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim.
<gasps> Ben göt kurduyum.
Büyük ihtimalle <laughs> büyük ihtimalle bu, bunu izleyen çok kişi şu anda videoyu kapattı böyle alt F dört çekti.
Tövbe estağfurullah. Aynen şu ana kadar izleyenler
Alt F dört çekti böyle.
izledi, izledim yazsın. Kanki oraya oraya girmeyeceğim mi?
Hayır.
Belki şey çıkar, katana çıkar. Her şey olabilir. Bota çıkabilir.
Adminim lan ben. Git istesen ben de alırım.
Nasıl alsana kanka.
Oğlum hile mi yapayım lan videoda?
Give admin, give Berkay, give isim katana.
Oha. Katana yazmıyorsun lan direkt mal.
Biliyorum onun kodu var.
Evi şuraya yapacağım. Evimizi şura, şura. Hemen şura.
Kanka ağaç kesmemiz lazım. Hemen ağaç kes.
Evini şuraya yapacağım.
Hemen ağaç kes ev yap. Veya direkt arabayla ağacı kır.
Susma. Hayır lan. İtem toplamaya gidiyorum.
İşte tamam. Anladım. Biz seni, biz sana döneriz. Kanka hava kararıyor ya.
Abi neredeyiz biz ya? Hava ne abi ya?
Abi günler çok boktan geçiyor.
Aynen. Yarın okul var.
Abi iki gün bekledim iki gün. Abi iki gün için beş gün bekliyorsun ama iki gün hızlıca geçiyor. Abi felsefe yazdım. İki gün için beş gün bekliyorsun.
<laughs> Ama bir iki hemen geçiyor.
Aynen ya. Hack açmış günler ya.
Aynen.
Her şeyde kaçıyor anasını. Hackçi Türkiye. Kaçker Türkiye. Abi oraya girmeyeceğim mi?
Gireceğim. Arabayı biraz önce fark ettim. Ondan sonra direkt.
Arabayı muz direğine koydun kanka.
Vay.
Muz direği.
Benim baltam var.
<laughs> Direkt dans yapmamış kanka orada muzlar.
<laughs>
<laughs> Oğlum çarpılacağım diye nereden okunuyor?
Eren lütfen videodan git. <laughs> Eren lütfen videodan git.
Ne oldu lan? Kafayı çektiler kanka.
Bunlar ben seni istemiyorum dediler böyle. Bu ne? Bu bize vurdu, biz bunu yemeyelim.
Hey ayakkabısı var. Yok gerçi.
Yok var. Olmaz, ayaklarım yok.
Biz hayaletiz. Uçuyoruz.
Sadece kollar geziyor böyle.
Biz.
Eren düşünsene. Böyle bir, bir şey var böyle tek elde bir şey tutmuş kol var böyle geçiyor yanından.
Oha. Aynen.
Böyle iki tane kol gelmiş böyle elde bir tane balta.
Kanka ayakkabı, ayakkabı yok değil mi?
Ee, hayır pantolonumuzda da var.
<gasps> Pantolon da bile ayak. Aa külotlu çorap var değil, ayakkabılı pantolon.
Ah!
Külotlu çorap. Çoraplı külot değil mi lan anladı?
Oğlum bu video YouTube tarafından şey olmazsa, engellenmezse ben şey hani oruç tutarım böyle.
Engellenir anasını.
Kurban keserim lan.
Kur ha hayır. Kesemezsin kanka, baban almaz kurban. Baba bir tane video yaptı, engellemediler. Kurban kesmem lazım benim. Kurban alır mısın? Kendini kes ama.
<laughs> Falan böyle. Tararara.
<laughs> Bu istibarı
İstanbul fucking Bak şimdi dünyadaki en güzel itemler buradan çıkıyor. Çünkü burada item var.
Oo, ben öldüm.
Evet öyle bir bitch.
Headshot. Abi niye zombiler bir saat sonra dönüyor?
Bilmiyorum.
Dur kanka şöyle bak.
Ben anlat ki. Ay içeride katana var.
Ölüyorum. Çabuk bir tane vitamin falan kullan. Öleceksin.
Sus mal, içeride katana var.
<gasps> Abi dünyanın en havalı şeyi çıktı.
Golden katana çıkmadı mal.
White bandana çıktı ama kırmızı bandana daha güzel.
Oha.
Abi şu an tam var ya bir tane şey <laughs> IŞİD'çiye benzedin.
<laughs> Aynen. Allahu Ekber.
IŞİD militanına benzedin.
Oha.
Oha tam. Abi yalnız bizim susamışız.
Ne? Sevmem. Hemen su içmeliyim. Dur şuraya oturalım.
What?
Ayakta su içilmez.
Ya var eğil.
<laughs> Uzak yatıyorum lan ben böyle.
Yatarak su oğlum boğazına kaçar yapma.
Tamam tamam.
Ayakta su içilmez beyler günah.
Aynen. Yok lan ne günah.
Mideni, midemize gitmez.
Sadece şey yararlı değil. Hadi şuradan çanta falan çıkıyordu en son. Bir dakika lan. Niye elle vuracaksam.
Abi poz almışlar yalnız. Gel beni
Taciz et.
çak.
Oha çanta çıktı.
Oha. Çanta cen. Oha.
Oha travel pack. Siyah.
Abi
Alice, Alice Pack'ten e, sonra en güzel.
en büyük Alice Pack değil miydi? İşte.
Aynen evet ama ondan sonra.
Abi tam bir IŞİD militanına benzedi.
Allahu Ekber.
Keşke bandana da ma mavi falan çıksaydı daha şekil olurdu. Abi kıyafetleri alsana yatak yaparsın.
Hmm, boşver.
O ne lan? Aa kanka şey var. Pilates topu var.
Aha Eren.
Lan.
Şemsiye çıktı.
Şemsiye var anasını satayım. Ana! Oyun ne kadar gelişti lan.
Oğlum bugün güncelleme geldiydi. Yok dün geldiydi güncelleme.
Abi adamlar Paint'ten yapılmış bir oyun ne kadar geliştirdiler lan.
Bir dakika. Bir dakika. Bu oyunun Paint'ten yapıldığını bilmeyen varsa öğrenmiş oldu.
Evet.
Oğlum ya. Bir de Pokemon Fire'ı çekmiştim. O tüm videoları dört bölüm çekmiştim lan.
Abi adam kendi susuzluğa gidiyor lan. doksan dört doksan beş oldu. Ya doksan altı idi doksan beş oldu tam göremedim.
Neyse hadi videoyu birazdan bitireceğim. on dakika.
Kaç dakikam kalmış?
Bilmiyorum.
Oha kırk dört doksan dokuz bir tane muz.
<laughs> İyiymiş kınk. First person oynamayı sevmiyorum arabada.
Hangi
Bir de Mega Zombie varsa kaçacağım ondan direkt hani.
Antenna değil. Megazone açık mı? İz. Aa doğru. Hard'daydın. Gelmiş.
Hadi be. Diğerini kıramadım mı?
Oha, ağaç da nereye uçtu? Ağaç enerji çıktı. Eme.
Mal araba.
Lan niye patlatıyorsun? Seyyar ev yapacaksın ya.
Sus mal, yenisini buluruz. Oha, şuradan bir tane Eagle Fire bulursam güzel olacak.
Kanka mega zombi varsa kaçar.
Aynen.
Zaten kaçacağız, başka bir şansımız yok.
Aynen. Aynen. Her şey aynen olsun satayım.
Aynen, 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 aynen.
<laughs> İyi misin? Aynen. Annem nasıl? Aynen.
Video güzel mi? Aynen. Kanka acaba kay...
Ma. Aha, en sevdiğim silah çıktı.
Arkadaşlar şuna bir üç like gelirse beni sevindirmiş olursunuz. üç like, üç, üç.
on iki like gelsin.
Az mı lan üç like? Az gerçi de olsun.
Aynen. Olsun.
Abi military boss çıktı. Ay boss diyorum. Şeysi çıktı. Az zırhı çıkmış. Kanka military olsana.
Militeri şeysi.
Orada oldu vay anasını.
<laughs> Ordudayım çünkü.
Düzenli olarak orada oluyor.
<laughs>
Kanka ona aa red.
Halo. Oha! Sen, oha! Oğlum reklam yaptık.
Hello hello hello.
<laughs> Hayır oğlum reklam yaptık. Halo diye bir oyun var.
Ha doğru.
PlayStation yok, dur lan.
Ben çok PlayStation oynam. Gerçi oynayamadığım için. Ya, yalan söyleme.
Yazık. PlayStation'da mıydı lan o?
Senin de PlayStation yok ki.
Benim eskiden iki vardı.
Eskiden vardı ama atıldı. Çöpe mi attılardı?
Hayır lan.
<gasps> Benim aa benim intronun spoilerını verdi.
Neye?
Şu benim intro böyle başlayacak.
Mal.
Böyle kalp atışları gelecek.
Oğlum Megazone yokmuş iyi ki de buradan bir silah çıkarmak istiyorum.
Sonra D X'in müziği gibi gelecek. Allah seni yok etsin canavar.
Onların adı canavar değil.
Evet onlar canavar değil.
Zombi. O, hayır onlar zombi de değil.
Onlar iyi insan.
Onlar aylak. The Walking Dead oynuyor.
Aylak. Aylaklar.
Oh yeah, çok aylaksın.
Oha dinamit çıktı lan.
Oh, Eagle Fire çık.
Oha! M dört A bir.
Yok lan Eagle Fire. Normalde bunların ismi böyle e, A K kırk yedi diye olacak da a, e, IŞİD'ler bu oyunu oynamasın diye böyle yapmışlar.
Maple Strike çıktı lan. Abi dinamit. Dinamit alsana.
Of oğlum ya ben hah şunu alayım. Ben bunu severim.
O, o Rambo bıçağı çıktı. Ya sana değişiri Rambo bıçağı.
Aynen.
Abi tank var lan. A- adamlar.
Aa yine buldum. Aa bak yeşillisi daha güzel oluyor. Bu beyazlısı.
Kanka Illuminati lan o.
Bak bu siyah gösteriyor.
Uy, leş gibi olmuş abi. Çıkar. Niye akşam olmuyor yalnız?
Bu beyaz. Bak be, akşamken böyle gözüküyor. Ben yeşilini seviyorum.
Niye akşam olmadı yalnız? Ha?
Bilmem. Belki seni sevdiği içindir. Vay. Heh.
Abi. Ama insanların gözünü alıyor ya sabahken. Abi o ne? O değil.
Sis bombası.
Onun arkasında bir şey vardı. Smoke weed every day.
Oha.
Ana bir tane daha sis bombası çıktı. Adam götüne sis bombası saklıyormuş. Kanka başarım yapmak ister misin?
Hayır. Üşendim.
Aa, ışık çıktı.
Neyse siyahını alalım. Kırmızı en sevdiğim renktir.
Black smoke. Smoke weed every day.
Big Smoke. Oha, G T A Confirmed.
Big, <laughs> Big smoke.
<laughs>
Abi ya özledim.
Oğlum bak. Hani Big Smoke'un görevlerinde B S yazıyordu ya.
Aynen.
Biraz biraz küfür olacak da hani şey, ben onu ilk oynadığımda şey böyle şeyle çevirmiştim.
Bir, ben boss.
Box can. <laughs> Neyse.
Ben kaç dakikam kalmış?
altı dakika.
Tamam. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz.
Hemen bitir bitireceğiz. Bir dakika. Bitirme tuşunu alayım da. Evet arkadaşlar, bugünlük e, Unturned'ın ilk bölümünden bu kadardı. Aslında ilk bölüm değil. Berkay'la Unturned'ın ilk bölümünden bu kadardı.
Yine ilk bölümü. Berkay Eren'le. Ben bütün senin çektiğin antrenman videolarına geleceğim.
Hayır lan, ben seni bekleyemem. Allah Allah.
Oğlum gelirim gelebildiğim zaman. Gelebildiğim zaman gelirim.
Yani o da gelir arasında da.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar, bugünlük Frozen Gaming'den bu kadardı.
Benim de yüzümü görün. Tamam, gördüler. Ünlü oldum.
Evet arkadaşlar, bugünlük Frozen Gaming'den bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.